Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Game Garage Slider'ın R dokuz T üç D modelinin, e, oyun performansını birazcık incelemek istiyorum sizlerle beraber. E, işte oyunlarda ne kadar ısındığını, ne kadar F P S aldığını bunlara beraber bir bakalım istedim. E, bu model, benim elimdeki olan model şu anda altmış dört gigabaytlık modeli. iki çarpı otuz iki olarak geliyor. Bir de bu modelin aynısı otuz iki gigabayt RAM'li olanı var. O tek otuz iki olarak geliyor. Onu mutlaka almak isteyenler mutlaka yanına bir otuz iki gigabayt daha RAM eklemelerini öneriyorum ileride. Çünkü biliyorsunuz tek kanallı RAM ile çift kanallı RAM'ler arasında F P S farkları oluyor. Olduğu için de mutlaka yanına ilerleyen dönemlerde bir otuz iki daha eklemeniz gerekiyor. Ee, bunun üzerinde iki terabaytlık bir M iki var. Ee, otuz iki gigabaytlık modelinde bir terabaytlık M iki var. Ona, e, dikkat edersiniz alırken. Ama her halükarda zaten, e, bu cihaz ve otuz iki gigabaytlık RAM olan cihazda da iki tane M iki takma yeri var. Bir tanesi dolu şu anda, ikincisi boş. E, ilerleyen zamanlarda o ikinciyi de doldurabileceksiniz. E, ekranı on altı inç I P S bir panele sahip. E, üç yüz hertzlik Q H D olarak geçiyor. E, zaten monitörü, pardon özür dilerim, laptop zaten açtığınızda monitörü çok güzel, böyle çok canlı renklere sahip. E, o konuda tebrik ederim yani cidden iyi bir iş çıkarmışlar orada ve gayet de güzel görünüyor. E, şuradan bu kendi yazılımı, kendi yazılımı içerisinden buradan görüntü ayarlarından istediğiniz değişikliği yapabiliyorsunuz. Mesela burada renk iyileştirmesi daha da yapılabiliyor bunu açtığınız zaman. Ama ben buna şu anda ihtiyaç duymuyorum. Ee, herhangi bir şey yapmadım burada. Renk kalibrasyonu yapılabiliyor. Burada default veya S R G B olarak değiştirilebiliyor burada. Ama ben herhangi bir değişiklik yapmadım burada. Kendi gelen default ayarlarında, e, ayarladım ben. Performans ayarları var. Ee, burada performans ayarlarını vesairesini seçebiliyoruz. Cihaz genel olarak benim hoşuma gitti. Ee, şuradan tekrardan ben bunu en iyi performansı alayım. Şimdi, e, dört tane oyun testi yapacağım ben. Öncelikle bir C S'de bir test yapalım. C S'yi açalım. Yani sıcaklıklar olsun vesairesi olsun benim gerçekten hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Çok fazla ısınmıyor ve çok fazla ses çıkarmıyor. Öyle söyleyebilirim size. Daha önceki cihaz mesela Asus'tu. Asus'un ciddi anlamda ses çıkartıyordu. Ama bunda öyle o kadar çok aşırı derecede bir ses çıkardığını görmedim ben. Şunun birazcık yalnız sesini kısmam lazım. Şuradan şöyle sesini kapatalım.
Şimdi ayarlarımızda, e, iki K'da oynayacağız zaten oyunumuzu. Buradan da yüksek ayarları aldım. Yüksek ayarlardayken botlara karşı oynayalım. F P S'mizi de bir sıfırlayalım. Yani şu anda iki yüz otuz F P S aldığını görebiliyoruz. Hatta şu anda çıktı. üç yüz F P S'lere geldik. üç yüz F P S'lerdeyiz şu anda. Ee, şimdi biraz daha oyunun biraz daha düşürelim görüntü kalitesini. Çok yüksek değil de ortaya getirelim. Ortada oynadığımız zaman, e, dört yüz F P S'lere kadar çıktık burada. üç yüz seksen yedi, dört yüz, hatta dört yüz ellileri de görüyoruz burada. E, e, akıcılık anlamında herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Güzel bir şekilde oynatabiliyorum şu anda. E, burada sıcaklığa da dikkat etmenizi rica ediyorum sizden. Bakın sıcaklık mesela seksen derecenin üzerine çıkmadık. Yani gayet güzel bir şekilde oynatılabilecek bir kapasitede şu anda olarak diyebilirim. dört yüz elli, beş yüz F P S'lere kadar görecek gibi. Bu arada burada botlara karşı oynuyorum ben. Siz bunu, e, rekabetçi oyunda oynadığınız zaman buradaki F P S'ler daha da artacaktır. Onu da söyleyebilirim size.
dört yüz dört yüz elli F P S civarında diyebiliriz buraya. Gayet de güzel değerler bunlar. Sıcaklıklarımız da yetmiş sekiz derecede gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, fan sesi şu anda duyuluyor. Açtı fanlarını ama çok rahatsız edebilecek bir seviyede değil. Çünkü kulağımda kulaklık var, duyulmuyor. Ama kulaklığımı çıkardığım zaman da çok fazla ses de gelmiyor. Onu da söyleyebilirim size. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. <clears throat> Şimdi bir sonraki oyunumuzu Cyberpunk'ı açalım. Cyberpunk'ı bu arada oynamayacağım. Cyberpunk'ın test modunda göstereceğim bunu. Çünkü, e, birçok kişi bu şekilde gösteriyor. Ben de bu şekilde göstereceğim. Cyberpunk'ta birkaç tane şey yapabiliriz burada bu arada. E, öncelikle saf gücünü görmek adına. Şimdi öncelikle isterseniz, e, D S L, D L S'yi falan her bir şeyi kapatalım. Sadece saf gücünü görelim kartın. Şeyi de sıfırlayayım. Sıcaklıklarımız yine yetmiş sekiz derecelerde, seksen üzerine yine çıkmadık. En yüksek gördüğümüz F P S şu ana kadar doksan F P S'yi gördük.
Yani şu haliyle bile gayet akıcı bir şekilde e, görebiliyorum oyunu. Siz oradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama e, cidden şu anda iyi bir şekilde görebiliyorum oyunu. Akıcılık anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. Sıcaklık değerleri gayet iyi durumda. Toplamda altmış dokuz F P S aldığımızı görebiliyoruz burada. Şimdi şey yapalım. Performans diyelim buraya. Kare oluşturmayı, e, dört x olarak yapalım. Şimdi bu şekilde bir de testimizi yapalım. F P S'leri bir sıfırlayayım. yüz elli yedi F P S aldı. Gayet iyi değerler diyebiliriz burada. Yine işlemcimiz yine yetmiş beşlerde takılıyor. Herhangi bir çok yüksek bir ısılara tabi değil.
Ee, mesela başka ne yapabiliriz burada? Hmm. Mesela kare oluşturmayı kapatıp sadece kalitede mesela bir deneyelim. Kalitede bir de deneyelim bunu. Bakalım şimdi ne yapacak. Testi çalıştıralım tekrardan. Yani bu fiyat bandında e, yani alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim size. E, çünkü bu tarz özellikleri olan bir cihaz. Tekrar şu F P S'i e, bu tarz bir e, özelliklerinde olan bir cihaz için bence gayet iyi. Çok kötü değil özellikleri. Bu fiyat bandında alınabilecek cihazlar arasında diyebiliriz. Cyberpunk testleri de bu kadar. Ee, zaten fazla bir şey yok burada yapılabilecek. Ama gördüğünüz gibi zaten şeyleri, sıcaklık değerleri, aldığı F P S'ler ortada. Ona göre değerlendirmenizi siz de yaparsınız alırken. Son oyun testimizde bununla bitirelim.
Bir tuşa bas. The Last of Us, The Last of Us'ın ek seç, kontrol, ekran, ses, ses, D, F, genel, yüz.
Şimdi buradaki ayarlarımıza bir de bakalım. Görüntü diyelim.
Şimdi burada D L S S'i açtık. Ee, kalite olarak ayarlıyorum burada. Çözünürlüğümüz yine iki K. yüz on altı F P S'lerde görünüyor şu anda. Şunu da şey yapalım. Ee, tekrar seçeneklere girip görüntü deyip performans moduna alalım bunu. Ee, burada başka yapabileceğimiz bir ayar var mı? Görüntü oranı demiş. Otomatik burası. Tamam burası. Grafiklerde yüksek ayarlardayız zaten. Performansı alınca yüz kırk, yüz elli, yüz altmış F P S'lere kadar çıkabildik. Yani dostlar bu fiyat bandında alınabilecek en güzel laptoplardan bir tanesi diyebiliriz. Isınmıyor doğru düzgün. Gördüğünüz gibi seksen derecelerde dolaşıyor. Fan sesi de öyle mükemmel derecede bir fan açmıyor. Tabii ki fan sesi var. Fan sesi yok değil. Fan sesi var. Ama öyle baş şişirtecek kadar bir fan sesi değil. Zaten laptopların tamamı böyle fan açıyorlar. Fan açmayan zaten laptop yok piyasada diyebiliriz buna. Gayet iyi bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik bu kadar testler yeter.
Ekstradan sorularınız vesaire varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de cevaplamaya çalışırım mümkün olduğunca. Ha, bu arada cihaz e, bir standın üstünde duruyor. Sadece metal bir stand, fan vesaire hiçbir şey yok altında. Sadece düz bir demir bir standın üzerinde durduğunu söyleyebilirim size. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.